Neden bahsediyorsunuz? Niye kötülüyorsunuz? Ekmek yediğiniz yeri kötülemeyin.
Kur'an çarpsın ya, şurada adam. Gelin götüreyim sizi oraya.
Konuşuyorum orada dönerci.
Sen nerede emekli oldun konuşuyorsun?
Ben
6 bin lira ev kirası veriyorum, verdiğim ev ahır gibi.
Buradakiler çalışmıyor mu?
Vallahi burada karıların hepsi rahatçı.
Göreceksin mi? Göreceksin mi? Burada dişim.
He, ben de Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan mı geliyorsun ablacığım? Peki ben şunu sorayım. AK Parti Sakarya Milletvekili maaşım yetmiyor dedi. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Doyumsuzlar. Doyumsuzlar. Ama insanlar çok şey olmuşlar. Yani gerçekten güvensiz olmuşlar birbirlerine. Kim kimi kandıracak diye onu şaşırmışlar. Ama doyumsuz yani, kanaatsizler.
Oy kullandın mı Almanya'da bura için?
Kullanmadım. Çünkü Alman vatandaşıyım, Türk vatandaş değilim.
Türk vatandaşlığı olsaydı kullanır mıydın ablacığım?
Kullanırdım. Bir de AK Parti'ye verirdim.
Neden?
Niye? Adamlar tertemiz her taraf. Eskiden bu güvence yoktu. Eskiden bu şeylik yoktu. Geliyoruz bak mis gibi otobanlarımız. Her şey dört dörtlük yani.
Daha demin ben AK Parti Sakarya Milletvekili maaşım yetmiyor dedim, doyumsuz dedin.
Ben bilemiyorum onu. Doyumsuz onlar da yani, her insan o ama o da. O da bir. Ben Sakarya'dan geldim dün.
Tamam ama o AK Partili doyumsuz diyorsun.
AK Parti.
Ama AK Parti güzel diyorsun şimdi.
Ama AK Partiliyim yani. AKP'yi savunuyorum. Çünkü yurt dışında bile bizi yüceltti. Şu anda eskiden biz Türkiye'yi savunamıyorduk. Şimdi Türkiye deyince ağzımızı açarak konuşuyoruz.
Ne gibi? Zamlardan kaynaklıdır.
Güveniyoruz. Hayır. Ne zamları?
Mesela ne gibi ağzınızı açarak konuşuyorsunuz böyle?
Güveniyoruz Türkiye'ye. Türkiye güzel. Her şeyiyle dört dörtlük ekonomisi olsun.
Buraya ekonomisi olsun.
Sonra Ukrayna. Öyle tabii, ne olmuş yani? Demin iki bardak şey içtik.
Evet.
Bak nar suyu içtik. 400 milyon aldı. Kur'an çarpsın bizden şurada bir dükkan.
Tamam.
Adam 60 liraydı ama insan olarak o aldı.
Normal mi?
O insana bağlı.
Tamam.
Anladın mı? O ekonomiye değil.
Yabancı olduğunuzu mu anladı?
Hayır, nereden anlayacak? Normal bir insanım ben de. Ama 400 dedik.
Demediniz mi buna bu para olur mu diye?
Kardeşim gitti kavga etti iki sefer. Söyledik yukarıda 60 lira, o benden 200 lira aldı.
Nar suyuna.
Evet, Kur'an çarpsın 400 milyon verdim iki kişiye. Şu anda. Ben onun için sizden konuşmak istedim. Kardeşim gitti kavga etti ama aldı. 400 milyon aldı.
Demek denetleme yok o zaman.
Yok işte o var işte Türkiye'de.
Denetlemeyi kim yapacak?
Elhamdülillah. O var Türkiye'de. Türkiye'de güvensizlik, insanlar şaşırmış.
Denetlemeyi...
Starbucks'lar dolu, her yer dolu. Her yer dolu, tıklım tıklım. İnsan olarak o insandan sorumlu. O insana gidip şikayet edeceğim, resmini çektik. Ne alakası var şimdi ya, 400 milyon iki tane nar suyuna verdik ya.
Tamam, bunu denetlemeyi kim yapacak ablacığım?
Ama herkes, şu anda ben söylüyorum, hadi herkese söylüyorum. Ne yapacaklar o insana? O insan insan değil, biliyor musun?
Tamam, bunu sana yaptığı için orayı denetleyecek, gerekli cezayı kesecek.
İnsan insan değil. Sadece ben şikayet edeceğim, çektim resmini, gidip şikayet edeceğim.
Tamam. Gerekli cezayı kesse bunu zaten yapamaz.
Şikayet edeceğim.
Ama sen şimdi mesela ben şunu söylüyorum.
Şikayet edeceğim ben. Ben sadece rezillik olmasın diye.
Abicim bir saniye. Burada şey yapma.
Sadece rezillik olmasın diye ben ona 400 milyonu ödedim. Ama insan olarak o yaptı onu.
Tamam.
İnsan olarak.
Fırsatçılık yapmış.
Evet. Evet.
Sen de söylemişsin ki orada bekleseydin, polis çağırsaydın.
Hayır, ben şimdi gittim şikayet edeceğim onu.
Tamam. Çok güzel edebilirsin.
Gereken yerlere şikayet edeceğim.
Bir bak bakalım denetleyecekler mi?
Hayır, yukarıda 60 lira, o benden 200 lira aldı kişi başına, 400 milyon verdim iki tane nar suyuna.
Şu anda ekonominin güzel olduğunu söylüyorsun abla.
Ev sahipleri yapıyor. Benim de evlerim var ama ben kiracılarıma yapmadım zam.
Yapmadım ben zam. Adama ben utanıyorum zam yapmaya ya.
Hayır, nasıl yapmadın?
Herkes kendi fırsatçılar yapıyor.
Fırsatçı mı adam?
Evet, fırsatçı, herkes fırsatçı.
Tamam. <laughs> Onlara fırsatçı diyelim.
Ben niye yapmıyorum?
Normal şu an bu ekonomiyi güzel mi buluyorsun abla sen?
Ya insanlar da tamam evet dünya öyle yani bir tek Türk
Bak dünya öyle.
Şimdi
Sen Almanya'dan geliyorsun.
ama Almanya'da da öyle.
Almanya'da bak ben Almanya'nın nasıl olduğunu biliyorum.
Almanya'da da öyle. Ben de çok
Alım gücünden bana hiç Almanya'nın bahsetme abla, ben biliyorum.
bir soru sorabilir
ya ben de Almanya'dan memnun değilim ki.
Buranın hemen konuşturacağım abi.
Bir soru sorabilir miyim?
Hemen konuş.
Sadece bir soru sor.
Sor abi.
Şimdi ev sahipleri fırsatçı.
Evet.
Mazotta kim Mazot niye fırsatçı?
Ama dünya böyle. Dünya böyle.
Mazot kaç para abla?
Almanya'da kaç lira?
2 euro.
Almanya'da kaç lira, kaç lira oldu?
2 euro, 2 lira, 2 lira abla.
2 euro. 2 euro.
Almanya'da pahalandı.
2 euro.
Ya bak şimdi bak benim beyim
Bak benim sorunum şu. Ben burada bu röportajı yapıyorsam bak Almanya hakkında
ama fırsatçılar çok.
Abla sen fırsatçısın işte yani.
bilgim var.
Fırsatçı gibi konuşuyorsun.
Almanya hakkında bilgim var. Sen mesela gelirsin vatandaşa dersin ki abla Almanya'da mazot 5 euro 10 euro, bak beni kandıramazsın. Ben doğrusunu söylerim burada.
Biz akşam bekliyoruz, ucuzlandığı zaman gidip arabamızı tank yapıyoruz. Anladın mı?
Nerede? Almanya'da mı?
Evet, birazcık da gidiyor.
Buradakiler neyi bekleyecek?
Buradakiler de işte diyorum ya, buradakiler hepsi bir tek Türkiye değil ki bu şu anki kaos. Her bütün dünya. Biz de orada etkilendik.
Tamam.
1 euroydu ya, şimdi 5 euro oldu. Bir tane sıvı yağ 1 euroydu, 5 euroya alıyoruz.
Kaç yaşındasın abla sormasayım?
Ben 60.
Senin madülüne bakar mısın Türkiye'de?
He?
60 yaşında bir Türk kadına bakar mısın? Sana benziyor mu?
Niye?
Çökmüş bitmiş.
Ben iki işte çalışıyorum. İki işe gece 4'te kalkıyorum.
Çökmüş bitmiş abla. Senin madülü bak aynı yaştaki bir kadına yakala kaç yaşında?
Gece 4'te kalkıyorum. Ya ben gece 4'te kalkıyorum.
Şöyle gel.
İki tane de işe gidiyorum. İki işte çalışıyorum. Evet zorundayım, zorundayım.
Çok yanlış düşünüyorsun.
Almanya
Sen benim hakkıma orada karar veriyorsun.
çalışıyor. Vallahi benim beyim çalışıyor. Sadece kirayla giderlerime yetiyor. Hiçbir yardım da almıyorum. Ben çalıştığımda mutfağımızı geçindiriyoruz.
Oy verirken neye kararını veriyorsun?
Vermedim ki oy.
Türkiye'de.
Türk vatandaşlığı yokmuş. Olsaydı AK Parti'ye verirdim diyor.
Diye verecektin. Tebrik ederim.
Yok vermedim. Yani böyle. Almanya'da iyi değil yani.
Sorun hangi partiye verip vermemende değil abla. İstediğin partiye verebilirsin.
Sen bana ne soruyorsun şimdi?
Benim sorduğum soru şu.
Dünya böyle.
Sen Almanya'dan gelip buranın ekonomisine iyi diyorsun. İnsanların...
Ya iyi demiyorum. İnsanlar çok fırsatçı diyorum.
Tamam.
Dünya böyle ya. Bir tek Türkiye etkilenmedi.
Almanya'da fırsatçılık var mı?
Var. Orada da var. Yok değil.
Denetim var mı?
Denetim de var ama yine orası aynı bura gibi.
Nasıl bura gibi?
İnsanlarla alakalı. Gerçekten bura gibi.
Oranın denetimi çok disiplinliymiş abi.
Ya disiplinli ama bu aynı burada. Demin diyorum ya 200 liraya bir bardak şeyi verdi ya adam bana. Yemin ediyorum var ya içtiğimde boğazımda kaldı. 12 euro yapıyor ya. Yazık günah. Yani böyle bir şey olabilir mi 12 euro? Almanya'da 1 euro olsun. 1 euro.
İşte tamam, ben o konuda haklısınız diyorum. Ama diyorum ki buna sizi
Yani 1 euro. Ya benden 200 milyon aldı adam ya bir bardak suya.
Mahvetti, mahvetti. Ülke mahvoldu yani, gidiyor.
bu fırsatçılığı yapan kişiye denetim uygulanması gerekiyor.
Dünya böyle, dünya böyle.
Abla nar suyu içmiş.
İşte 200 milyon aldı bardağına, 400 milyon verdim iki bardağa. Kur'an çarpsın ya, şurada adam. Gelin götüreyim sizi oraya.
Almanya'dan gelmiş.
Çamlıca'dan geliyor.
Almanya'dan, yok Almanya'dan Türkiye'ye geldim.
He.
Kaç para verdin?
Neye verdim?
Nar suya kaç para verdin?
12 euro verdim.
Tam düşün ki sen Türkiye'de yaşıyorsun. Her gün o zaman ödüyorsun. Buradaki insanlar ne yapsın?
Ödemem ki. Vallahi ben, yemin ediyorum acımdan o sene içmem orada.
Tam buradaki insanlar ne yapsın o zaman?
İçmem.
Yani işte Türkiye böyle.
İçmem. İçmem.
Almanya'da mazot kaç para abla?
Ben sormadan içtim. Sorsaydım içmezdim. 12 euro yapıyor. Almanya'da 1 euro.
Almanya'da mazot kaç para abla?
Ya sen Almanya'da bura gibi aynı.
1 nokta, bak 1.1'dir bak. 1 dolar nokta 1. Şu anda Türkiye'de mazot 1.3'tür bak 1.3.
Yok ben ya. Ben gece 4'te kalkıp işe gidiyorum. 4'te. 4'te kalkıp işe gidiyorum.
Buradakiler çalışmıyor mu abla?
He?
Buradakiler çalışmıyor mu?
Vallahi burada karıların hepsi rahatçı.
Karalar mı?
Rahatçılar mı? Rahat yani.
Rahatçı, rahatlar.
Niye çalışmıyorsunuz diyorum. Aa diyor 10 milyar için işe mi gideceğim? Boş ver evde oturuyorum daha iyi.
Aldığını beğenmiyor.
Beğenmiyorlar.
Kaç saat çalışıyor?
Haftada 2 gün orada çalışıyorum. Diğer günde de 5 gün çalışıyorum başka yerde. Aşçıyım ben. Ya, günde 8 saat.
Aşçısın değil mi abla?
Aşçıyım.
Aşçıysan burada gelip aşçılığını yapsana.
Ya burada değil, benim çoluğum çocuğum orada okuyorlar hepsi.
Ya abla bu bahane ama gözünü seveyim.
Çalışıyorlar. Ben niye buraya geleyim?
Bak bu her kişiye sorduğunda bu bir bahane.
Ama benim bahane değil. Çocuklarım orada ya.
Biz buradan Almanya'ya karışmıyoruz.
Onlar da karışmıyorlar.
Onlar
Almanya'nın hükümeti çok böyle disiplinli bir adam.
He git de görürsün. <laughs>
Buradaki başımızdaki ne yaptığı belli değil.
Ya 950 lira kira ödüyorum.
Ne yaptığı belli değil.
Aldığım 1400 euro benim beyimin para.
Tamam.
Diğer giderlerimle, elektriğimle, internetle beraber 1400 euro ben
Buradaki şaşırmış buradaki devlet.
Abi şöyle gelebilirsin.
giderim var.
Abla ben emekliyim bak.
Tamam burada iki kişi çalışan da sizin yaptığınızı yapamıyor.
Ne yapacaksın? Şehrimi ne yapacaksın?
Abla.
Ne?
Abla. Bana bak bana. Abla bana bak bana. Ben emekliyim, 7500 lira maaş alıyorum.
Burada mı?
Evet burada.
He burada.
6000 lira ev kirası veriyorum. Verdiğim ev ahır gibi.
Ya kira mı versin şey?
Ya 6000 lira ev kirası veriyorum.
Nasıl geçineceğim?
Ahır gibi ev, ahır gibi. Adam gibi bir eve geçmeye kalkayım. 15.000 lira.
Gel o 7,5 lira sen geçin bakalım nasıl
Ya hep hikaye anlatırım.
Yok yok
Hadi.
Yok kandırılmışsın
kanmamış, ben kandırılmam.
15 lira kira ver, 7,5 lira
sen.
Beni de kandırdılar.
geçin, sana soruyorum ablam.
Benim beyim aldığı para sadece kiraya gidiyor. Benim beyim aldığı para sadece kiraya gidiyor.
Gelir misin abi?
Ben çalışıyorum.
Soralım. Abla Almanya'nın neresinden geliyordun?
Mannheim.
Mannheim, ben de Berlin'den geliyorum. Niye kötülüyoruz Almanya'yı?
Kötülemiyorum.
Ekmek yediğimiz yeri niye kötülüyoruz?
Kötülemiyorum. Geçiniyoruz.
Orada pahalı oluyor.
Geçiniyoruz, çok şükür dememiz lazım. Elhamdülillah.
Pahalılık var demek kötülemek mi?
Ben bir şey demedim.
Orada da pahalılık var, burada da pahalılık var.
Ben de Almanya'dan emekliyim, çift emekliyim.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
930 euro bir ev kirası değil.
Ne kadar güzel ama oradan emekli olmuşsun.
Bir oda, bir oda.
Oradan emekli olmuşsun.
Onu da konuşacaksın.
Hakkını alıyorsun. Hakkını veriyorlar.
Ne hak nerede ya? Hak nerede? Dünyada hak olan ülkeyi söyle.
Almanya'da yaşanırsan ama Almanya'daki Almanya'ya yetmiyor bile.
Vergini Finanzamt sana veriyor. Kuruşu kuruşuna.
Nereye veriyor?
Kuruşu kuruşuna veriyor.
Ya burada veriyor kuruşu kuruşuna.
Almanya Suriyelileri falan dolduruyor.
Vergi sen niye ekmek yedin?
Buradan da emekliyim. Sen nereden emeklisin?
Ben emekli değilim, ben çalışkanım.
Sen mi?
Hala çalışıyorum. Dönerciyim ben orada. 12 saat çalışıyorum.
68 yaşında Alman emekli yapıyor beni.
12 saat çalışıyorum ben. Ben 12 saat çalışıyorum orada dönerci.
Sen nerede emekli oldun konuşuyorsun?
Ben emekli değilim diyorum, çalışıyorum diyorum.
68 yaşında emeklisin Almanya'da.
Yarın. Ben 68 değilim. Ta 49'umdayım. Ne emeklisinden bahsediyorsun?
Ha, daha çalışacaksın 20 yıl daha, 20.
Çalışacağım. 12 sene, 12 saat çalışıyorum ben günde.
Ha, onu bana anlatmıştı. Ben emekliyim iki tane.
Ya ben dönerciyim. Ben dönerciyim. 12 saat çalışıyorum.
Orada kes dur işte dönedini.
Kötülemeyin. Ekmek yediğiniz yeri Kötülemeyin.
Ya Bizde o
Yani buraya
Yanlış anlamayın. Ben kötülemiyorum.
adalet olmaz.
da şey yapın.
Yo, Almanya'yı ben
Hak verin.
Öyle bir şey yok.
kötülemiyorum. Aldığımı verdiğimi söylüyorum yani.
Ama orada da pahalılık var.
Ama kötü.
Bir oda 1000 euro diyoruz artı vergileri şeyleri.
Bak ama indi. 5 lira ödüyorduk yağa.
Nereye indi?
2 liraya düştü.
Gider de ağlarsan eğer vergi dairelerini o zaman alır.
Yağdan bahsediyorum. 5 liraydı 2 liraya düştü yağ. Neden bahsediyorsunuz? Niye kötülüyorsunuz? Ekmek yediğiniz yeri kötülemeyin.
Yaşında
Ekmek yediğiniz yeri kötülemeyin.
bir tane Türkiye var.
Ekmek yediğiniz yeri kötülemeyin.
Başka bir yok.
810 lira kira ödüyorum.
Kaç lira alıyor? 1500 lira alıyor.
Ne 1500 lira alıyorum?
Ne?
Dönerciyim diyorum. Kendi dükkanım var diyorum. 12 saat çalışıyorum ben.
3 lira döner satmayla para mı kazandığını sanıyorsun?
3 lira değil 6 lira döner. Döner fiyatlarını da unutmuşsun. 6 euro döner.
Ne?
Ya oradan konuş sen.
Kaç tane satıyorsun?
Oradan konuş sen. Oradan konuş.
Vergilerden kaçırarak şey derim.
Vergilerden kaçırıyor. Hepsini gösterebilirim sana vergilerden kaçırmayı. İşçinin parasını bile veriyorum ben. İşçinin parasını da gösteriyorum. Sen 2 saat gibi değil, sizin gibi değil. Hem devletten geçin hem çalış, kaçak çalış.
Ben Almanya'da o kırık dişimi yaptıramam.
Ondan sonra 4... Benim dişim yapık burada.
Ha.
Göreceksin mi? Göreceksin mi?
Yok nasıl?
Burada dişim.
Ha, yaptıracağım.
Dişim burada. O zaman bana lantana yapma.
Orada yaptıracağım. Buraya gelmiyor.
Niye yap? Ben orada yaptırmışım. 14 bin lira ödemişim ben. 14 bin euro ödemişim dişimlere.
Oraya.
Oraya 14 bin euro ödedim ben. Ya.
Burada 14 bin liraya şurada ahalinin dişini yapıyor.
Ben burada değil. Burada değil. Ben orada yaşıyorum. Orada yaşıyorum. Vergimi de orada ödüyorum.
Sen bağırmakla haklılığını mı söylemek istiyorsunuz?
Yani ben bağırarak haklılığımı söylemek istemiyorum.
Ne anlatıyorsun?
Ekmek yediğimiz yeri kötülemeyin diyorum.
Ya o Türk'ün adaletinde yok bir kere.
Ne?
Kötülemek.
Kötülüyorsunuz.
Doğruyu konuşmak hanımefendi anlatıyor.
Kötülüyorsunuz.
Niye böyle bağırıyorsun ki?
Kötülüyorsunuz. Siz bağırıyorsunuz sabahtan beri. Ben bağırıyorum.
Sen kaç yaşındasın ki sen Almanya'da 49, 68 yaşındayım ben.
49 yaşındayım diyorum. Ne mutlu. Ne mutlu.
Ben oranın da ekmeğini yiyorum, kötülemiyorum ama pahalılık orada da var diyorum.
Ne mutlu. Kötülemeyeceksin. 5 liraydı 2 liraya düşürdüler.
Neyi?
Vergin yağ, sıvı yağdan bahsediyorsunuz.
Neyi?
5 euroydu.
Başka ne düştü?
2 her şey düştü.
Ev fiyatları bir oda 400 bin euro Bayan eyaletinde.
Ev fiyatları düşmedi. Ev fiyatları düşmedi. Ev fiyatları hala tavan yapıyor.
Tavan yapıyor ha. Nasıl alacaksın? Sen aldın mı evi bir tane söyle.
Nasıl? Aldım.
Nereden aldın?
Berlin'den aldım.
Berlin'den.
Berlin'den aldım.
Kaç aldın? Kaç odada oturuyorsun? Bir odada oturuyorsun.
250 euro, 250 bin euroya aldım ben.
Burada bir odada oturan hemen hemen hiç yok.
250 bin euroya aldım ben evimi.
Evet.
Ben varım.
Bahçeli.
30 yıl ödeyeceğim. 35 yıl o iki odayı ödeyeceksiniz.
Neyi 35 yıl ödeyeceğim? Neyini ödeyeceğim iki odanın? Ben peşin vermişim, kredimi çekmişim, almışım.
İşte krediyi bedava çekmedim.
Faiziyle ödüyorum, çalışıyorum, ödüyorum. Alın terimle.
Diyorum 35 buradaki de ödeyecek.
Alın terimle kazanıp ödüyorum.
Düne kadar bura bedava aldı, şimdi de bura ödeyecek. Çatır çatır ödeyecek.
Ev nasıl alsın, nasıl ödesin?
Önce aldılar, şimdi de alamıyorlar işte.
Amca bir şey soracağım. Kamera şey et ya. Sen iki taraftan emeklisin. Almanya'dan ne kadar maaş alıyorsun? Türkiye'de ne kadar maaş alıyorsun?
930 lira Almanya'dan alıyorum, 10.807 lira da buradan alıyorum.
10.807 lira. Sana niye özellik veriyorlar böyle?
Evet. Ben mi? Ben öğretmendim de onun için özellik veriyorlar.
Ha, şimdiki öğretmenler hep 7500 alıyor.
Nereye 7500 alıyor?
Herkes 7500.
Yok ya 7500 liraya emekli.
Herkes 7500 alıyor.
Oğlum nereye ya?
Ancak büyük fabrikalarda çalışanlar, primleri yüksek olanlar biraz fazla alıyor.
Ha, 9600 iş gününden ben giriş yapmışım.
İstersen 15.000 günden hiç fark etmiyordu.
Nerede?
Primin yükseldi mi burada maaşın düşüyordu.
Ben 2002'de oldum, 585 lirayla oldum. Şimdi 10.800 lira yaptılar.
10.800 lira oldu.
Evet.
Çok mu?
Benim anam babam ta 2000'de emekli oldular, 7500 lira alıyorlar. Sen torpilli miydin acaba?
Onlar az ödemişler. Nerede çalışmışlar?
Ya adam memlekette çalıştı, memlekette kendisi ödedi.
Peki abi çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ ol abi. Çok teşekkür ettim abi, eyvallah.
İyi gün.